MasterChef 2025'in en zorlu potası. Bakın bu cumartesi MasterChef'e veda eden isim kim oldu? Yaşanan büyük kavga. Yapmış olduğu minik hata maalesef ki MasterChef kariyerini sonlandırdı. Bakın bu hafta yarışmaya veda eden isim kim? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu hafta Barış, Furkan, Hakan ve Çağatay dörtlüsünden en çok hangi isim elenmeyi hak etti? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te gün geçtikçe potalar gerçekten çok zorlaşmaya başladı. Normalde kimin eleneceği genellikle çok büyük sorun olmaz. Çünkü bu sezon o kadar rezil yarışmacılar vardı ki ne zaman eleneceklerini günler, belki haftalar önce tahmin edebiliyorduk. Lakin sonlara doğru kaldıkça, başarılı yarışmacılar kaldığı zaman gerçekten artık potalarda iyice heyecanlanmaya başladı. Ve bu sezon MasterChef izlemekten hiçbir şekilde keyif alınmazken artık sonlara doğru biraz biraz keyif alınmaya ve heyecanın dozu da artmaya başladı. Mesela en basitinden Barış'ı çok fazla bu denkleme sokmasak Hakan, Furkan ve Çağatay bu dörtlü herkesin final dörtlüsü. Zaten de şefler bu yüzden erken final oldu. Kim elenirse yazık olacak diyerek zaten durumun ehemmiyetini hepsini bildirdiler. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te yarışmacıların ne kadar tedirgin olduğu ellerinin ayaklarının titremesinden belliydi ve gerçekten çok büyük hatalar yapıldı ve kimse çok yüksek puanlar alamadı. Maalesef bu hafta veda ederek ailesinin yanına dönen isim net bir şekilde Hakan oldu. Hem ilk turda çok büyük hatalar yaptı hem de ikinci turda Mehmet Şef'in yemeğindeki elementlerin çoğunu tamamlayamadı. Durumda böyle olunca maalesef bu hafta elendi. Arkadaşım sence Hakan elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.